Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ilk yirmi sekiz haftanın lideri Bandırmaspor özel programı ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Bandırmaspor yirmi sekiz hafta sonunda altmış puanla lider durumda. En yakın rakibi Ankara Demirspor'un da üç puan önünde. Bazı sitelerde, bazı yerlerde biliyorsunuz Ankara Demirspor'un puanını altmış olarak gösteriyor. Biz de zaten ekrana verdiğimiz zaman altmış puan olarak gösterecek. Bunun nedeni biliyorsunuz ki yirmi dokuzuncu haftada Ankara Demirspor Elazığspor karşısında hükmen üç sıfır galip gelecek. Ondan dolayı bazı siteler şimdiden o puanı eklemiş durumda. Onun bilgisini vereyim. Bandırmaspor'a biliyorsunuz ki bu sezon özellikle hücum hattı, ileri hattı, yani forvet hattı çok etkili. Özellikle ilk devrede biliyorsunuz Batuhan Karadeniz de takımdaydı. Ayrıca Üstün Bilgi takımdaydı. Ayrıca yine Sinan, Sinan Akaydın, Ali Kuçik ve biliyorsunuz ki orta alanda İrfan Başaran olsun, gerçekten etkili bir kadroya sahipti Bandırmaspor. Ama tabii bazı oyuncularla yollar ayırmak durumunda kaldı. Özellikle bunun başında zaten biliyorsunuz ki Batuhan Karadeniz geliyor. Daha sonra Üstün Bilgi de takımdan gönderildi ayrıca. Ve ayrıca bir forvet oyuncusu, hani Türkiye Liglerinin belki de tecrübeli oyuncularından birisi olan Timur Kosovalı da bu takımdaydı ama yani kadronun gerçekten bu kadar geniş olmasından dolayı birçok oyuncu forma şansı bulamadı. Ve bu takımdan ayrılan oyuncular, yani Timur Kosovalı olsun, Batuhan Karadeniz olsun, Üstün Bilgi olsun, gittiği takımlarda gerçekten şu anda fark yaratıyorlar ve takıma gerçekten iyi katkı yapıyorlar. Zaten Üstün Bilgi biliyorsunuz Amed Sportif'e gitti. Batuhan Karadeniz Tuzlaspor'a gitti. Timur Kosovalı da biliyorsunuz Bodrumspor'a gitti. Gerçekten de iyi bir performans gösteriyorlar. Onun dışında Bandırmaspor devre arasında biliyorsunuz ki Tayyip Kanarya takviyesini yaptı. Tayyip Kanarya Bandırmaspor'a gelmeden önce biliyorsunuz Bayburt'ta oynuyordu ve takımın resmen yani eli ayağıydı. Ya takımı tek başına sırtlıyordu. Hatta playoff sıralamasına yakın bir şekilde gidiyordu Bayburt ilk devrede ama yani Tayyip Kanarya'nın takımdan ayrılmasıyla beraber zaten biz şansın az olduğunu söylemiştik. Tayyip Kanarya gerçekten başlı başına bir takım gibiydi. Yani bayağı bir katkısı vardı takıma. Şu anda Bandırmaspor için bu katkıyı devam ettiriyor. sekiz maçta beş golü var. Bandırmaspor'un şampiyonluk yolunda zaten hücum gücündeki etkinliği bayağı bir yararlı olacak. Onun dışında biliyorsunuz ki yani İrfan Başaran var orta sahada. İrfan Başaran da gerçekten çok etkili oyunculardan birisi. Ayrıca devre arasında yine Hakan Biliş, şey, Hakan Bilgiç takviyesi gelmişti. Hakan Bilgiç de gerçekten gayet iyi oynuyor. O da orta saha oyuncusu. İrfan Başaran'ın istatistiklerine baktığımız zaman da yirmi bir maçta sadece bir golü var ama yani tam bir görev adamı. Takıma gerçekten çok önemli katkıları oldu. İlk devrede olsun, ikinci devrede olsun. Bandırmaspor'un şampiyonluk yolunda zaten bu saatten sonra Kadrosunun da güçlü olmasından dolayı eli gerçekten çok kuvvetli. Çünkü kırmızı gruba baktığımız zaman da biz yaklaşık onuncu haftadan itibaren kırmızı grubu programlarımıza dahil etmeye başlamıştık beyaz grupla beraber. Ve iki grubu karşılaştırdığımız zaman da sezon sonuna kadar kırmızı grupta ne şampiyonun ne playoff hattının kolay kolay belli olabileceğini söylememiştik. Ama şöyle bir durum var. Yaklaşık yirmi üçüncü hafta gibi en azından ilk beş sıranın belli takımlardan oluşacağını söylemiştik. Ama bu sıralamanın da sezon sonuna kadar her, her zaman değişebileceğini de belirtmiştik. Özellikle ilk beş sıra için biliyorsunuz Bandırmaspor'u, Ankara Demirspor'u, Kastamonuspor'u, Tuzlaspor'u bir de Vanspor'u görmüştük o zaman da. Değişirse sadece Vanspor çıkar, Sakaryaspor girer demiştik. Ve bu beş takım arasında da özellikle bu son üç haftaya kadar Metehan'la beraber programlarımızda Bandırmaspor'un şansını, yani şampiyonluk şansını yüzde altmışa çıkartmıştık. Çünkü Bandırmaspor hücum hattıyla ve kadro genişliğiyle gerçekten diğer takımların bir adım önüne çıkıyor ki ayrıca gerçekten de çok iyi bir taraftar desteği var. Taraftarı kuvvetli olanlar, güçlü olanlar bu tarz, yani ikinci ligde olsun, üçüncü ligde olsun gerçekten her zaman bir adım öne çıkıyor. Bu ligde de şu anda Bandırmaspor şampiyonluk yolunda taraftarı olarak öne çıkıyor. Diğer tarafta da tabii Kastamonuspor taraftarları var ayrıca. Onlara da vurgu yapmak gerekiyor. Bandırmaspor'un şu anda oynamış olduğu yirmi sekiz maç sonunda biliyorsunuz elli sekiz gol attı. yirmi altı gol yedi. Yani yaklaşık maç başına bir gol yiyorlar. Ve maç başına da tam iki gol atıyor Bandırmaspor. ikinin de biraz üzerinde. Yani Bandırmaspor bu sezon özellikle son altı maçta, hatta son yedi maçta diyebiliriz buna. Belki son dokuz maçta diyebiliriz. yedi galibiyeti var. Ben o maçları tekrardan sizler için buradan söylemek istiyorum. Bandırmaspor'a şu an baktığımız zaman da bu maçların en başında eyüpspor maçından galibiyetle ayrıldı deplasmandan beş bir ile. Ardından evinde Kastamonuspor karşısında bir bir berabere kaldı. Üçüncü maçta biliyorsunuz Bayburt'u mağlup etti. Dördüncü maçta Elazığspor'u mağlup etti. üç galibiyet. Beşinci maçta Bandırmaspor'u mağlup, pardon, Tuzlaspor'u deplasmanda mağlup etti. dört galibiyet. Ardından altıncı maçta Kırşehir'le berabere kaldı. Ardından Sakaryaspor'a bir sıfır mağlup oldu. Niğde'yi deplasmanda mağlup etti. Karabük iç sahada beş sıfır mağlup etti. Ve Bodrumspor'u deplasmanda bir sıfır mağlup etti. Yani baktığımız zaman da iki, üç, dört, beş, altı galibiyet görüyoruz Bandırmaspor'dan. Yani bu altı galibiyet Bandırmaspor'u gerçekten e, iddialı duruma getirdi şampiyonluk yolunda ve liderliğe ulaştırdı. Çünkü diğer takımlar, özellikle Kastamonuspor çok puan kaybetti. Ankara Demirspor iyi gidişatın ardından bir iki üç hafta tökezlemeye gidince Bandırmaspor bir anda zirveyi ele aldı. Zaten sezon başından beri özellikle ikinci devreden itibaren zirve Ankara Demirspor'a gidiyordu. Sonra Bandırmaspor'a geliyordu. Yine Ankara Demir'e geliyordu. Tekrar Bandırmaspor'a gidiyordu. Ama Bandırmaspor bir çıkış yaparak liderliği ele aldı ve şu anda lider durumda.
Ankara Demirspor da zaten arkadan geliyor. En yakın rakibi konumunda. Ben şampiyonluk yolunda zaten şu an Bandırmaspor'la yani Ankara Demirspor'un yalnız kaldığını düşünüyorum biraz ama her zaman söylüyorum bu ligde hiçbir şey belli olmaz. Ama Bandırmaspor'un şansını da yüzde altmış olarak görüyorum. Hem şu anda kadro kalitesinin ve kadrosunun çok geniş olmasından dolayı hem de şu anda özellikle rakiplerine göre biraz daha fikstürünün kolaylamış olması. Mesela şu anda ligin bitmesine altı hafta kaldı biliyorsunuz. altı haftada yani yirmi dokuzuncu haftada Kahramanmaraş'ta oynayacaklar iç sahada. Ben Kahramanmaraş maçında Bandırmaspor'un kazanmasını bekliyorum. Çünkü Kahramanmaraş artık playoff'a havlu attı. Onun dışında otuzuncu haftada Ergene Velimeşe maçı var. Zorlu maçlardan birisi olacak deplasmanda olduğu için Bandırmaspor için. Ardından otuz birinci haftada Uşakspor'la iç sahada oynayacaklar. Eğer Uşakspor da o maça kadar hani bir seriyle gelebilirse playoff yolunda iddialı maçlardan birisi olacak onlar için. Yani zorlu bir maç olabilir. Onu o zamanki şartlarda söyleyebiliriz hani maçla ilgili görüşümüzü. Ondan sonra zaten zirvenin kopma maçı bu. Ankara Demirspor maçı. Aslında Bandırmaspor için fikstürün kolayladığını söyledim ama çok zorlu iki tane belki de üç tane maç da var diyebilirim ama hani Ergene Velimeşe'nin iddiasının kalmaması beni o maçta tabii ki Bandırmaspor'un yanında yer almamı sağlıyor. Onun dışında Uşakspor maçının iç sahada olması ve ayrıca o zaman da Uşakspor'un playoff yolunda eğer şansının azalması gibi bir durum olursa maç yine fazlasıyla Bandırmaspor'un yanına geçmiş oluyor. Orada bir Ankara Demirspor maçı çok zorlu olacak. Ardından zaten Sivas Belediye iç sahada oynayacak. Sivas Belediye'nin de herhangi bir iddiası yok. Ne düşme ne de playoff hattında. En son haftada zaten yine Etimesgut Belediyespor'la maç olacak. Etimesgut Belediyespor'un da bir iddiası yok ama benim yıllardır özellikle de programlarda söylemiş olduğum gibi Metehan'a daha çok bunu söylüyorum ki çünkü biz Metehan'la sürekli yıllardır süren bir dostluğumuz var. Kendi aramızda konuştuğumuzda her zaman söylüyorum. Yani bu liglerde yani T F F birinci Ligi, T F F ikinci Ligi, T F F üçüncü Ligi'nde olan maçlarda hangi takımın kadrosu üst seviyede olursa olsun hiçbir maçın bir garantisi yok. Ben bunu her zaman söylüyorum kendisine. Programlarda birçok kez bu sürpriz maçları söylemiştim ve bu şekilde de sürpriz biten çok fazla maç oldu. Özellikle bu sezon mesela Kastamonuspor deplasmanda Karabük'ü yenemedi. Niğde'yi çok zor yendi. O yüzden bu liglerde garanti bir maç olmadığı için her an her şey olabiliyor ve yani sezon sonuna kadar kalan altı haftada da her şey olabilir. Ama ben yine söylüyorum, ben Bandırmaspor'un şansını yüzde altmış olarak görüyorum. Yani o da kadro kalitesinin ve kadrosunun gerçekten çok fazla geniş olmasından dolayı. Şu anda Tayyip Kararı'nın demiş olduğum gibi sekiz maçta beş golü var. Onun dışında Sinan Akaydın'a bakıyoruz. yirmi beş maçta yedi golü var. Skor anlamında takıma katkı veren oyunculardan. Erkan Taşkıran'ın yirmi altı maçta yedi golü var. Yani orta saha oyuncusu olarak gerçekten iyi bir katkı verdi. Onun dışında Hüseyin Bak var. yirmi altı maçta sekiz gol var ki zaten Hüseyin Bak da çok tecrübeli bir oyuncu. otuz beş yaşında. Yani birçok takımda forma giydi. Özellikle biliyorsunuz Sarıyer'de forma giydi.
Ankara Demirspor, Çaykur Rizespor, Altınordu gibi takımlarda forma giydi. Göztepe'de de oynadı biliyorsunuz iki bin beş iki bin altı yılında. Gerçekten çok tecrübeli bir oyuncu Hüseyin Baktı ayrıca. Onun dışında son dönemlerde biliyorsunuz Bandırmaspor'da Adem Alkaşi ve Abdullah Karmil yedek kalıyor. Yani bu da kadrosunun gerçekten çok geniş olmasından dolayı. Ama yaş olarak da baktığımız zaman da özellikle Adem Alkaşi'nin ve Abdullah Karmil'in, zaten Abdullah Karmil otuz iki yaşında, Adem Alkaşi'nin de yaşı ileri biliyorsunuz. O da Samsunspor'da forma giymişti yıllarca. Tecrübeli oyunculardan birisi. O da otuz beş yaşında ama yani kadronun çok geniş olması ve genç oyuncuların da iyi performans göstermesinden dolayı Bandırmaspor'da böyle durumlarda olabiliyor. Kadro çok geniş. O yüzden bazı oyuncular mecburen yedek kalabiliyor ki bunu ilk devrede forvet hattı için gördük. Üstün Bilgi gibi oyuncu yedek kaldı, oynayamadı. Timur Kosovalı yedek kaldı, oynayamadı. O yüzden yani Bandırmaspor'un eli gerçekten çok kuvvetli ve bu şansını, bu kadrosunun hakkını bence şampiyon olarak vermesi gerekiyor. Çünkü Bandırmaspor gerçekten hücum hattıyla ve kadro genişliğiyle diğer takımlardan bir adım öne çıkıyor. Kırmızı grupta zaten sezon başından beri çok büyük bir çekişme var. Şimdi ben Bandırmaspor'un iç saha performansına baktığım zaman da on dokuz, on dört maçta dokuz galibiyet, beş beraber kaldığını görüyoruz. Yani ligde iç sahada maç kaybetmeyen tek takım konumunda Bandırmaspor biliyorsunuz. Bunu sezon başında ilk devrede özellikle çok fazla dile getiriyordum ben programlarda. Bandırmaspor'un iç saha performansı kendilerine playoff hattında kalmasını sağlıyor demiştim o zamanlarda. Çünkü o zaman Bandırmaspor üçüncü sıradaydı, dördüncü sıraya inmişti, ikinci sıraya çıkıyordu. Yani sürekli zirve zaten o zaman el değiştiriyordu. Bandırmaspor'un iç saha performansı gerçekten şu andaki yerine sağlamasına büyük bir etken olarak duruyor. Ve bu on dört maçta Bandırmaspor biliyorsunuz yirmi dokuz gol atıp sadece dokuz gol yedi. Yani yaklaşık maç başına iki gol attılar. Yaklaşık maç başına da bir gol yemediler. Deplasman performansına baktığım zaman da Bandırmaspor'un yine aynı şekilde ligin en iyi deplasman performansına sahip takımlarından birisi, yirmi sekiz puan topladı deplasmanda. Kastamonuspor'un yirmi yedi puanı var deplasmanda toplamış oldu. Bandırmaspor on dört maçta sekiz galibiyet, iki dört beraberlik, iki de mağlubiyet aldı deplasmanlarda ve yirmi dokuz gol atıp on yedi gol yedi. Yani deplasmanlarda da yine iç sahada attığı kadar gol atıyorlar. Ama bu sefer deplasmanlarda iç sahada yediği golün iki katı fazlasını yiyorlar. on yedi gol yediler. İç sahada biliyorsunuz dokuz gol yemişlerdi. iki katı on sekiz yapar ama orada bir gol eksik var tabii ki. Yani Bandırmaspor hem iç sahada hem de dış sahada ligin en başarılı takımlarından birisi ki zaten ikisinde de lider durumda. atmış olduğu gol olarak da zaten eşit. İç sahada da yirmi dokuz gol atıyor. Deplasmanda da yirmi dokuz gol atıyor ve toplamda ligde elli sekiz golü var. Bandırmaspor'un özellikle ilk devrede biliyorsunuz Yani performans anlamında diğer takımlara biraz yani diğer takımlara nazaran biraz e, gel gittiydi biraz. Özellikle Bandırmaspor'un hücum hattındaki ilk on birinde yani hangi oyuncunun oynayacağı biraz belirsizdi. O kadro genişliği bazen hocaların da yani karar vermesini zorlaştırabiliyor. Bandırmaspor'da da bu durum olmuştu. Çünkü lige başladığı zaman da Bandırmaspor Vanspor maçı ile başladı biliyorsunuz deplasmanda. iki iki berabere kaldı. Daha sonra Eyüpspor'la oynadı. Orada da iki iki berabere kaldı. Ardından çok kritik iki maçı kazandı. Biliyorsunuz Kastamonuspor'u deplasmandan mağlup etti. Ve iç sahada da dördüncü haftada da Bayburt'u mağlup ederek bir anda iki haftada iki galibiyet alarak, yani dört hafta sonunda iki galibiyet, iki beraberlik alarak Bandırmaspor'un kırmızı grup serüveni, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi serüveni başlamış oldu. Bandırmaspor'un belki de yani şampiyonluk yolunda sezon sonunda eğer sıkıntılı bir süreç geçerse, yani şampiyonluğu kaybedip ikinci sırada veya üçüncü sırada falan kaybedebilir, yani kalabilirse, yani kalırsa bunun kaybını özellikle Elazığspor maçında arayabilirler. Elazığspor'a biliyorsunuz beşinci haftada bir birlik bir sonuç olmuştu ama tabii ki Elazığspor da o zaman da bu kadar da kötü değildi. Yani sezonun ikinci yarısındaki gibi kötü durumda değildi en azından. Ama yani kadro kalitesini karşılaştırdığımız zaman da tabii ki Bandırmaspor ön plana çıkıyordu. Bandırmaspor'un gerçekten iç sahada oynadığı maçlara baktığımız zaman ortalama bu takım en kötü iki buçuk gol ortalamasıyla oynadı. Yani zaten maç başına iki gol atıyordu ama ligin ilk on haftasına baktığımız zaman yaklaşık iki buçuk hatta üç gole yakın bir istatistikle oynadığını görebiliriz. Yani Bandırmaspor'da Serdar Bozkurt önderliğinde hocanın gerçekten yani kadrodaki mühendisliği takdire şayan, ben öyle görüyorum. Yani Bandırmaspor bu kadar kadrosunun geniş olması ve hocanın da oyuncuları gerçekten iyi bir şekilde motive edip herkese yani eşit bir şekilde yaklaşması bence takımın önemli konularından birisi, noktalarından birisi. Onun dışında Bandırmaspor bence şu anda yani zirvede yedi puanlık bir fark var üçüncü sıradaki takımla arasında, yani Tuzlaspor ve Sakaryaspor'la. Ben zaten matematiksel olarak her zaman şunu söylüyorum. Yani kırmızı grupta sezon sonuna kadar hiçbir şey belli olmayacak. Şu anda Sakaryaspor'a kadar her takımın şampiyonluk şansı var ama Bandırmaspor'un özellikle yirmi dokuzuncu haftada oynayacağı maç, yani Kahramanmaraş maçı ben kazanacağını zaten düşünüyorum ama yirmi dokuzuncu haftadan sonra oynayacağı o iki tane maç zirve yolunda, hatta üç tane maç çok kritik. Ergene Velimeşe deplasmanı, iç sahadaki Uşak maçı ve deplasmandaki Ankara Demirspor maçı. Öncelikle şu üç maçtan şunu, yani üç maçtan şunu söyleyeyim. Bu üç maçta özellikle Ankara Demirspor maçı zaten korakor ve çekişmeli geçecek. Diğer iki maç, Ergene Velimeşe maçını yine ayırıyorum ama Uşak maçı şöyle. Eğer Uşakspor o maça kadar playoff hattındaki iddiası fazlasıyla eğer devam ederse çok zor bir maç olacak. Ama Ergene Velimeşe'nin iddiasının kalmamasından dolayı Ben hani Bandırmaspor'un kazanmasını bekliyorum. Liglerde tabii başlarsa, ama Ergene Velimeşe de bu ligin hem taraftar anlamında iç sahada olsun hem de takım kadrosu olarak gerçekten en iyi takımlarından, en çok mücadele eden takımlarından birisi. Özellikle Fatih Dilek ve Burhan Arman önderliğinde Ergene Velimeşe gerçekten çok iyi bir şekilde mücadele ediyor. O yüzden ben bunları, onları buradan tekrardan tebrik ediyorum söylemişken. O yüzden hani Bandırmaspor'un kadrosundan dolayı ve Ergene Velimeşe'nin de biraz şansının az olmasından dolayı ben Bandırmaspor'un o yönden kazanmasını bekliyorum. Yani ben bu fikstüre baktığım zaman, altı haftalık fikstüre baktığım zaman da en zorlu iki tane maç görüyorum aslında. Aslında tam olarak net olarak da bir tane maç görüyorum. O da Ankara Demirspor maçı. Uşakspor maçı da Uşakspor'un o zamanki playoff hattındaki şansına göre belli edecek. Bandırmaspor taraftarları günlerdir yazıyorlar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Yani program ne zaman gelecek diye. Çünkü biliyorsunuz ben ilk öncelikle Yılport Samsunspor özel programı gerçekleştirmiştim. Orada tekrardan arkasından gelecek programları söylemiştim. T F F birinci program yapıldı. Ardından Beyaz Grup programını yaptım. Ve son olarak da şu anda Bandırmaspor yapıyorum. Yani bundan sonra da tabii Kırmızı Grup programı olacak ve yine Hatayspor özel programı olacak. Yani her bütün videolarımız, bütün programlarımız sırayla geldiği için hani izleyicilerimiz ve abonelerimiz kesinlikle endişeye kapılmasınlar. Videolarımız gelecek. Yani biz ne söylediysek o videoları, o programları zaten gerçekleştiriyoruz ama sırayla gerçekleştiriyoruz. Şu anda koronavirüs salgını olmasından dolayı zaten mecburen bu şekilde devam ediyoruz programlara. Ben tek bir şekilde devam ediyorum ama ligler başladığı zaman da ve bu sıkıntı daha doğrusu atlatıldığı zaman da programlarımız yine Metehan'la beraber aynı formatta devam edecek. Zaten bizim isteğimiz de, planımız, projemiz hep o yönde. İnşallah daha çok şeyler yapacağız bu kanalda. İnşallah öncelikle bu salgın ülkemizden iyi bir şekilde, yani çok fazla daha vaka olmadan sonlanır ve ardından ligler başlar. Liglerin başlamasıyla beraber bizler de programlarımıza devam ederiz. Biliyorsunuz daha kırmızı grupta kalan altı haftayı konuşacağız. Özel programlarımız olacak. Mesela Ankara Demirspor, Bandırmaspor maçına özel programlarımız olacak. Farklı maçlar özel programlarımız olacak. Onun dışında yine röportajlarımız olacak. Yani playoff hattında maçlar olacak. Belki o maçlarda özel röportajlarımız olacak. Yani bayağı yapacağımız şeyler var. O yüzden bizi takip eden bütün izleyicilerimize, bütün abonelerimize çok teşekkür ediyoruz. Abone olan ve bu videomuzu izleyen herkesten yine beğeni ve yorum bekliyorum. Abone olmayan herkesten de kesinlikle aboneliklerini bekliyoruz. Çünkü abone olmadan izleyen çok fazla izleyicimiz var. Onlardan abonelik bekliyoruz. Yani bizim için çok önemli. Öncelikle inşallah bu salgından tekrardan söylüyorum kurtuluruz ve ligler başlar. Bütün takımlar şu anda zaten kendi evlerinde, yani bütün oyuncular kendi evlerinde çalışmalarını sürdürüyorlar. İnşallah hayırlı bir şekilde bu süreçten kurtuluruz. Ben izleyen herkese beğeni ve yorum tekrardan bekliyorum. Abone olmayanlardan da abonelik bekliyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum.